Sevgili öğrenciler, bugünkü incelememizde bir pazarlama departmanının yapısını ele alacağız. Yani bir markanın başarısının ardındaki o organizasyon şeması ve e, stratejik adımları birlikte keşfedeceğiz.
Kesinlikle. Çünkü marka yönetimi soyut bir kavramdan çok belirli iş ve görev tanımlarıyla somutlaşan bir yapı aslında.
Bir makine gibi yani.
Evet, bir makine. Ve sağlıklı bir organizasyon şemasıyla iyi hazırlanmış bir pazarlama planı da bu sürecin e, bel kemiğini oluşturuyor. İstersen bu yapının temel taşlarına bir bakalım.
Harika olur. Pazarlama biriminde genellikle belirli bir hiyerarşi görüyoruz. Pazarlama direktörü, kategori müdürü, marka yöneticisi gibi ünvanlar var. Kategori müdürü sanırım en tepedeki stratejistlerden biri.
Çok doğru bir tanım. Kategori müdürü bir veya birden fazla ürün kategorisinin, örneğin bütün saç bakım ürünlerinin tüm pazarlama stratejilerinden sorumlu.
Tüm o alanın genel müdürü gibi.
Aynen öyle. Pazar araştırmalarını yönlendirir, tüketici ihtiyaçlarını analiz eder, kategori için stratejiler geliştirir ve doğrudan pazarlama direktörüne raporlama yapar. Büyük resmi o çizer.
Peki kategori müdürünün altında yer alan marka yöneticisinin spesifik görevleri neler? Sahadaki komutan kim oluyor bu durumda?
İşte o kişi marka yöneticisi. Doğrudan kategori müdürüne bağlı çalışır ve sorumlu olduğu tek bir markanın tüm pazarlama planlarını oluşturur ve takip eder.
Yani mesela sadece Balans şampuan markasından sorumlu.
Tam olarak. O markanın pazar dinamiklerini, rakiplerini, performansını analiz eder, reklam ajansı gibi üçüncü partiler için brief dediğimiz o iş özetlerini hazırlar.
O brief konusu çok kritik galiba. Genelde bütün başarının ya da başarısızlığın anahtarı olduğu söylenir.
Kesinlikle. Çünkü o brief bir projenin anayasası gibidir. Orada bir belirsizlik varsa en iyi ajans bile yanlış yola sapabilir ve tabii en önemlisi sorumlu olduğu markanın kar-zarar tablosunu takip ederek bütçeyi yönetir.
Anladım. Peki bu kadar farklı rolün, kategori müdürünün, marka yöneticisinin, hepsinin ortak bir hedef doğrultusunda çalışmasını sağlayan ana belge nedir?
İşte o belgenin adı pazarlama planı. Genelde bir yılı kapsayan stratejik bir dokümandır bu. Tüm ekibin navigasyon cihazı diyebiliriz.
Peki bu süreç nasıl işliyor?
Dört ana aşamadan oluşur genelde. Birincisi amaç belirleme, sonra durum değerlendirmesi.
Yani neredeyiz sorusu.
Evet, neredeyiz? Burada SWOT analizi kilit bir rol oynar. Yani güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditler.
Üçüncü adımda strateji geliştirmek sanırım.
Doğru. Pazarlama hedefleri ve bu hedeflere ulaşmak için pazarlama karması, yani meşhur dört P stratejileri belirlenir. Son olarak da kaynak ve denetim, yani bütçe belirlenir ve sonuçları nasıl ölçeceğimizi kararlaştırırız.
Peki metinde yer alan Balans şampuan yönetici özeti bu planın bir çıktısı olarak görülebilir mi?
Elbette, o özet pazarlama planının en kritik kararlarını yansıtıyor aslında. Mesela sağlıklı ve güzel saçlar için ideal denge ifadesi var ya.
Evet, konumlandırma cümlesi.
O, işte o strateji geliştirme aşamasının bir sonucu ya da hedef kitle tanımı, on altı kırk beş yaş arası C ve B sosyoekonomik statüdeki kadınlar. Bu da durum analizi sonrası yapılan bir hedefleme çalışması.
Bir de çok teknik görünen bir ifade var. Ana rakibe yüz beş endeks. Bu ne anlama geliyor?
Kulağa karmaşık geliyor ama anlamı aslında çok basit. Ana rakibimiz rafta yüz liraysa biz yüz beş lira olacağız demek.
Anladım. Fiyatla bir kalite algısı yaratma stratejisi.
Kesinlikle. Bu rekabet analizine dayalı çok net bir fiyat stratejisidir ve şirketin karını doğrudan etkiler. Hiçbiri tesadüfi kararlar değil.
Özetle, pazarlama departmanı her birinin görevi net olarak tanımlanmış rollerden oluşan bir organizasyon. Ve bu organizasyonun tüm faaliyetlerine yön veren pazarlama planı da analiz, strateji ve uygulamadan oluşan sistematik bir süreç.
Kesinlikle öyle. Ve bu planlamanın temelindeki SWOT analizinde firmanın kendi içindeki güçlü ve zayıf yönlerle dış çevreden gelen fırsatlar ve tehditler incelenir. Şimdi bir an için bu merceği kendi kariyerinize veya üzerinde çalıştığınız bir projeye tuttuğunuzu düşünün. Kendi kişisel SWOT analizinizi yapsaydınız, en şaşırtıcı keşfiniz ne olurdu?